Şimdi ekonomik tağut konusunu açalım. Bulundukları toplumda maddi güç, sermaye sahiplerinden oluşan grubun adıdır bu. Bu sermaye sahipleri halkı ve kainatı kendi arzu ve çıkarları için sınır tanımaksızın şımarık, kendini üstün gören bir şekilde kullanan, sömüren kişilerdir. Kendi çıkarları için tüm değerleri ve hangi ahlaki değer olursa olsun çiğnemekten çekinmeyen kişilerdir bunlar. Kendilerini ayrıcalıklı, farklı ve üstün gören bu şımarık, küstah sınıf diğer insanları kendilerine hizmet eden köleler olarak görürler. Ticaretlerinde, amellerinde Allah'ın sınırlarını çiğnedikleri gibi insanları da bu yönde yönlendirerek sermayelerini korumuşlardır. Siyasal tağutlara verdikleri desteklerle halkı kandırıp sermayelerine sermaye katmışlardır. Kendilerini seçkin, seçilmişler kulübü, derneği, vakfı adı altında örgütlenerek daha fazla insanı ve kainatı sömürme projeleri vardır. Değişik toplumlarda kendileri gibi olan sermaye sahipleri ile dünyayı nasıl daha çok sömüreceklerinin planlarını yaparlar. Bunların bir sabit dini, milleti, toprağı yoktur. Bunlar her dine, her millete, her toprağa sermayeleri ile girip daha çok sermaye kazanmak için onları sömürürler. Bunları yaparken diğer dört sınıf tağutlara destek vererek veya ortak hareket ederek bunu yaparlar. Onlar daha çok zengin olurken diğer insanlar köle gibi bunlara daha çok kazandırmak için çalışırlar. Hem kazandığı ile onların mallarını satın alarak onlardan kazandıklarını başka bir yolla yine onlara geri verirler. Onların en tehlikeli olanları ise bankalar, silah tüccarları ve ilaç firmalarıdır. Bankalar ile insanların elinde tuttukları değerli altın ve paraları alarak başka insanlara kredi adı altında faizle para vererek beslenirler. Paradan para kazanmak hem de başkalarının paralarından para kazanarak bir yarasa gibi, bir vampir gibi insanlığın kanını emerler. İnsanların durumları, şartları, fakirlikleri, acizlikleri onlar için hiç mi hiç önemli değildir. Önemli olan bankaların kazancıdır. Kur'an'a göre Allah ve Resulüne savaş açmak olan faiz bunların en önemli kazançlarıdır. Tabii ki bu banka sahipleri sermayelerini sadece bu alanda değil, daha birçok alanda kullanmaktadırlar.
Hele atalarından gelen geleneksel İslam anlayışına sahip halkı olan ülkelerde bu bankalara destek verilmekte, namaz kılanlar bu bankalardan ev, araç, ihtiyaç kredisi çekebilmekte, kredi kartı alabilmektedir. Hatta bu halkın başa getirdiği siyasal tağut kendilerine ait bankaları Bismillah diyerek açıp kazançları çok olunca elhamdülillah demekten utanmamaktadır. Bu siyasal tağut döneminde ne kadar çok kazandıklarını görmek için istatistiklere bakılabilir. Silah tüccarları daha çok silah satmak için kavgalar, entrikalar, sıcak soğuk savaşlar çıkararak daha çok kazanmaktadırlar. Savaşı çıkarmak için hiçbir sebep yoksa sebep çıkarmak, satın aldıkları yerli işbirlikçiler ile kavgalar, problemler çıkartmak bunların ticari hamleleridir. Çünkü savaş olmazsa bunlar batarlar. Batmamak için kaç bin insanın öldüğü, kanının aktığı, sakatlandığı bunlar için hiç ama hiç önemli değildir. Siyasal tağut içindeki bürokratik ve askeri bölümde kendilerine hizmet edecek, satın alınacak birçok kişi zaten bulabilir. Savaş olmasa da soğuk savaş, tatbikatlar, savaş tehditleri ile yine satışa devam ederler. Ama bunlar onlar için sadece masraflarını karşılar. Asıl kazançları uzun süreli savaşlardır. Ne kadar çok kazandıklarını görmek için çevremize bakmamız yeterlidir. İnsanın canını yok sayan, kanla beslenen bu sermaye sahipleri tek başlarına değil, diğer sermaye sahipleri ile ve siyasal tağut ile birlikte ellerini kana bulamışlardır. İlaç firmalarının insanlık için ümit veren bir hizmet yaptıkları sanılsa da bu sermaye sahipleri aynen silah tüccarları gibi daha çok ilaç satabilmek için hastalıklar üretmekte ve bu hastalıkların ilaçlarını satarak kazançlarını arttırmaktadırlar. İstisnalar hariç tabii ki. Bu istisnaların hariç olduğu ilaç firmalarının ürünlerini hastanelerde pazarlayanlar, satıcılar ve doktorlar ağı ile sermayelerine de sermaye katmaktadırlar. Bunlar gibi kurumsal adı altında Allah'ın sınırlarını çiğneyerek faaliyette bulunan küresel ve yerel sermaye grupları da ekonomik tağut içinde yer almaktadır. Kur'an'da bu grup mütref adı altında anılmaktadır. Bu grup ayrıca daha genel olan Kur'an'da mele denen ama aynı zamanda da bu grubun da bir üyesidir. Bu iki kavrama Kur'an-ı Kerim'den bakarsanız konuyu daha iyi anlamış olursunuz. Şimdi